Bir tane kız mıdır, kadın mıdır bilemem. Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz. Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Dünya genelinde kadınların cinsiyet eşitsizliğine karşı meydanlara döküldüğü 8 Mart, Türkiye'de bir hayatta kalma mücadelesine dönüşmüş durumda. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformuna göre yalnızca 2024 yılında 394 kadın öldürüldü. Çoğu boşanmak istediği veya ilişki yaşamayı reddettiği için yaşamdan koparıldı. 259 kadının ölümü ise kayıtlara şüpheli olarak geçti. Bunlar 2010 yılından bu yana açıklanan en yüksek rakamlar oldu. Ürküten manzara Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine de yansımış durumda. Son raporda gece yalnız yürürken kendimi güvende hissetmiyorum diyen kadınların oranı %35.9'a yükseldi. Evde tek başınayken kendini güvende hissetmediğini söyleyenlerin oranı %8.1 oldu. Buna karşın hükümet eliyle alınan önlemlerin yetersizliği dikkat çekiyor. Caydırıcılıktan epey uzak olan cezalar kadına karşı şiddeti ortadan kaldırmak yerine her geçen gün daha da artmasına yol açıyor. Gözler bu konuda üretilmesi beklenen yeni politikalarda.